Selamünaleyküm. Bayağıdır atmıyordum paylaşım, ses kaydı, video neyse artık. Bir konu vardı aklımdaydı. Daha önce de yapacaktım. Bu şey meselesi. Güneşin çamura batması ayeti var ya, Kur'an'da geçiyor. İşte Kur'an'da yazıyor ki güneş çamurun içine batmış, böyle şey mi olur gibi. Ondan sonra bu ayet hakkında bayağı böyle bir medar iltibas oluyor işte ya, işte güneş çamura batar mı bilmem ne falan filan dedim, bunu bir şey yapalım, bir ses kaydı yapalım. Şimdi ayette güneşin çamura batması, batma kelimesi için gark değil de garp kullanıyor. Ne demek bu? Şöyle diyeyim ben size. Mesela bir gemi suya battı. Titanic battı. Tamam, batmak kelimesi. Ondan sonra Arapça gark denir. Gark. Gark oldu. Ondan sonra ne demek? Gemi suya battı. Hani maddi bir cismin, bir şeyin su içerisinde veya ıslak bir sıvı kütlesi olan bir sıvı içerisinde, bir sürü su, sıvı diyeyim işte neyse, içine batması, buna gark denir. Garp batı demek, yine batmak demek ama şöyle. Mesela biz işte güneş battı dememizle, işte gemi suyun içine battı. Oradaki battı kelimesini aynı kullanıyoruz. İkisini de battı diyoruz ama güneş battı derken oradaki batmayı biraz şey böyle mecazi kullanıyoruz. Mesela güneş battı demek de aslında teknik olarak hatalı bir tabir. Çünkü dünya güneşin etrafında dönüyor. Güneş dünyanın etrafında dönmüyor. Hani böyle sanki batan güneşmiş gibi. Normalde dünya dönüyor. Ama biz bu güneş battı deyince sanki dünya değil de güneş dönüyormuş, batıyormuş falanmış filanmış gibi böyle oluyor. Halbuki böyle değil. Biz böyle kullandığımız zaman bir gariplik olmuyor. İşte bunun gibi ayette gark değil de garp kelimesi. Garp ne demek? Hani şarktan garba bilmem ne böyle tamam şey ifadeler oluyor ya. Osmanlıca'da şark doğu demek, garp batı demek. Şimal kuzey demek, cenup güney demek. Şimdi garp batı demek. Garp. Yani ayette de garabe diyor. Yani güneş çamurun içine battı diyor. Ama çamur tarafına battı diyor ama hani öyle bir battı demek işte bu geminin batması gibi değil. Buna nasıl yani, şöyle diyeyim ben. Mesela işte batı tarafında bulunayım. Nerede bulunayım? İşte batı desek işte Portekiz tarafında, Cezayir tarafındayım. İşte ne bileyim batı tarafına doğru bakıyorum. Mesela işte neyse artık coğrafyam çok yok. Anlayın ne demek istediğimi. Ondan sonra böyle güneş batıyor. Ben ne görürüm? Güneş sanki okyanusun içine, denizin içine batıyormuş gibi görürüm. Ben böyle şiir yazsam desem ki işte güneş O ne be? Ha, <laughs> kedi köpek sesi geliyor. İşte güneş okyanusun içine batarken ben seni düşünüyordum falan filan böyle bir şiir yazsam vay be adam ne yazmış derler. Halbuki kimse demez ya olur mu canım güneş okyanusun içine batar mı, suya batar mı? Hayır, orada ben orada perspektifimi anlattım. Yani ben orada bulunurken baktığım açıda güneşi okyanusun içine batarmış gibi görüyorum. Şimdi oradaki ayette bahsettiği de işte Hazreti Zülkarneyn'in işte güneşi bir çamurun içine batarken görmesi onun nerede olduğuna dair bize coğrafi bir bilgi veriyor. İşte o kısmını hatırlamıyorum. İşte dünyanın falanca yerinde. İşte şöyle düşün, aynı o olmasaydı o deniz dediğim yere Portekiz'i kaldır, denizi koyma. Böyle çok şey bir yer koy. Ben doğu tarafında bulunayım, batı tarafımda şey olsun böyle. Bu fokur fokur kaynayan çamurlu mamurlu böyle yerler oluyor ya, kaplıcalar gibi düşün. O taraftayım. Böyle bakıyorum. Böyle çok bile büyük olsun. Bakıyorum. Güneşi sanki çamurun içine batar gibi görürüm. Öbür türlü şey de görürüm. Mesela güneş dağın arkasına saklandı diye böyle, tamam mı? Güneş dağın arkasına batıyor. Hani baktığın perspektif. Şimdi burada da Hazreti Zülkarneyn'in perspektifi anlatılmış. Hangi açıdan nereden bakıyor? Bu bilgi niye verilmiş? O hangi coğrafyada bulunmuş, neredeymiş, ne yapmış falan filan o ayrı. Burada itiraz edilen şey o değil. İtiraz edilen şey güneşin çamura battı denmesi ki yemin ediyorum ben bu soruyu ilk duydum. Hiç işte ay işte gideyim de araştırma yapayım falan filan. Dedim öyle bir aç Kur'an dedim. Açtım Kur'an'ı. Arapçasına baktım. Garabe yazıyor. Bitti benim için. Dedim yani mesela gark yazsaydı hani derim lan gark batmak demek. Batmak sink İngilizcesi. Hani bir şeyin batması suyun içine. La öyle değil, garabe yazıyor. Bitti benim için orada mesela yani. Okumadıkları kitap hakkında yorum yapıyorlar. Ben çıldırıyorum ya. İşte sorsan işte şu kadar Türk Kur'an'ı okudum. Türkçe tercümesini okuyor, artistik yapıyorlar. Neyse. Yani olay tamamıyla bakış açısı.